Sessizce oturduğun anlarda bile bir şey seni izliyor. Bir çift göz. Ama bunlar başkalarının gözleri değil. Zihninin değil, öz varlığının gözleri. Çünkü sen bu dünyaya yalnızca bakmak için gelmedin. Bakılandın. Ve şimdi hatırlaman gereken şey şu. Bu dünya bir aynadır ama sen aynada yüzünü değil, gerçeğini görmen için geldin. Zihin görmek ister, anlamak, çözmek, tanımlamak ister. Ama zihinle baktığında sadece isimleri görür. Bu masa, bu ağaç, bu ben, bu sen. Oysa kalp baktığında özleri görür. Bu yaşam, bu nefes, bu bütünlük. Zihin ayırır, kalp birleştirir. İşte zihinle baktığında sen bakansın ama kalple hatırladığında sen bakılandın. Çünkü gözlemleyen bir illüzyondur. Asıl gözlem hiçbir yere bakmadan her şeyi bilen varlığın halidir. İki göz gerçeği görmez. Onlar sureti algılar. Ama üçüncü göz kalp ile zihin arasındaki köprüdür. Ruhun baktığı gözdür o. O gözle baktığında insanları beden olarak değil, titreşim olarak algılarsın. Ve anlarsın ki herkes kendi yansımasını yaşar. Herkes kendi içindeki Tanrı'ya koşar ya da kaçar. Üçüncü göz açıldığında artık sen bakan değilsindir. Çünkü bakmak bir eylemdir ama görmek bir hal. Ve hal sadece ilahi olanın alanında mümkündür. Kuşların kralı Simurg en yüksek dağın zirvesinde aranır. Ama oraya gelenler sonunda aynaya bakar ve o biziz derler. Senin yaşadığın her şey içindeki özün dışa yansımasıdır. İnsan özünü görmek için bu dünyaya iner. Yani bu yaşam senin kendine baktığın bir rüyadır. Ama rüya sanılan aslında gözlenen bir hakikattir. Çünkü gerçek gözlem zihninden değil, varoluştan yapılır. Senin özün seni izliyor. Sen ne zaman ben buyum desen, o göz diyor ki hayır, sen çok daha fazlasın. İzleyen hep güçlü sanılır ama gözlenen hatırlayan kişidir. O hatırladığında gözlemleyen ortadan kalkar. O zaman sadece birlik kalır. Gözlem biter, bir olma hali başlar. Ve işte orası Allah'ın baktığı gözle senin baktığın gözün bir olduğu yerdir. Ne sen kaldın ne o. Sadece bakan olan kaldı. Ve o bakan her zaman sensin.
Şimdi derin bir nefes al can özüm. Gözlerini kapat ve bu sefer gözlerinle değil, kalbinle bak. Ne görüyorsan orası gözlendiğin yerdir. Ve işte orada sadece sen varsın. Çünkü artık biliyorsun, sen bakan değil, bakılandın ve ruhunun gözüyle her şeyi yeniden hatırlıyorsun.